Aliya İzzetbegoviç, Müslümanların başındaki yöneticilerin cesur, fikir adamı, devlet adamı, ordu komutanı olma gibi statülerin, bu değerlerin izzetimiz, vakarımız ve dünyadaki zalimlere karşı duruşumuz açısından çok önemli bir portre, çok önemli bir resimdir. Aliya hiçbir zaman asrın Haçlılarına ve Sırplarına boyun eğmeyen, diz çökmeyen yiğit bir devlet adamıydı. O, Allah'a ve Resul'e olan bağlılığını öyle bir güzel şekliyle 78 yıllık hayatına sığdırdı ki, onun ismi İslam tarihinde altın harflerle yazılmaya değer ve kıymetli bir insan olarak tarihe geçti. Onun için bugün Gazze özelinde yaşadığımız şu perişan halimizden anlıyoruz ki, bu gibi bilim adamlarının, fikir adamlarının, devlet ve ordu komutanlarının bu ümmetin içinde sayılarının çoğalması izzetimiz ve onurumuz için o kadar değerli, o kadar kıymetlidir. Tarihe ismini altın harflerle yazdıran Selahaddin Eyyubilere, Kanunilere, Yavuzlara, Fatihlere, Şeyh Şamillere, Şeyh Ahmet Yasinlere, Sinvarlara, Ebu Ubeydelere rahmet ve minnet ile, selam ve hürmet ile Rabbim onların sayısını milyonlarca çoğaltsın ve onların izini takip edebilmeyi bizlere de nasip eylesin.